Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, kuşlarımızı eşledik. Bir akşam eşlemesi yaptık bakalım. Kuyruk kaldıran da var. Bakın mesela baba kız eşlemesinde bir kuyruk kaldırma görüyorum. Ar- arada iniyor kuyruk ama az önce yakalayabilseydim gösterecektim. Burada da aynı şekilde kuyruk bir kalkıyor bir iniyor. Ee, burada şu iki takımlar aynı şekilde. Şimdi ben sırasıyla sizlere anlatacağım. Bakın bunlar bayağı bir çekişmeli bir kurlaşma oluyor. Bakalım inşallah. Oo, kuyruk felaket kalktı. Bakın bakın bakın. Çiftleşme mi geliyor? Hadi bakalım. Hadi inşallah. Babamız bir ikna etse. Dişi çiftleşmeye izin vermiyor. Kuyruk kaldırıyor ama çiftleşmeye müsaade etmiyor. Çok baskın arkadaşlar. Dişi acayip baskın bir kuş oldu. Erkek onu bir ikna ederse var ya, mükemmel yavrular alırız. Hadi inşallah. Zaten temelleri atıyoruz, bilmem fark ettiniz mi? Şimdi ben buradan başlayayım. Ee, bu takım ben birkaç gün öncesinde eşledim. Ee, maalesef yani dediğim gibi bu dişi biraz sıkıntılı. Ee, baskın bir dişi. Erkeği kabul etmez diye düşündüm ama yuvaya girip çıkıyor, düzenliyor. O yüzden ellemedim, kalsın. Zaten sırf yumurtlamak için bile çiftleşecektir diye tahmin ediyorum şu an. Ee, şu anki duruma göre. Ee, bu takımı daha şimdi eşledim. Zaten aklımdaki takımdı. Ama arkadaşlar şöyle bir problem var. Bu D F erkeğim bu dişiyi beğenmedi. Beğenmediği için kur da yapmıyor. Üzerine de gitmiyor. Öyle takılıyorlar. Ha, dişi e, erkeğin üzerine giderse evet belki bir tık e, erkek seslerden de etkilenip olabilir mi? Bir ihtimal. O yüzden bekletiyorum. Yoksa bu takım benim gözümde evet renk bakımından çok güzel yakıştı. Mutasyon bakımından ama anlaşma bakımından bence olmadı bunlar. Ee, onun dışında zaten şuradaki takımımız kuluçkadan kalktı. Ee, bunlar da arkadaşlar damat oğlumla benim dışarıdan getirdiğim iki tane yavrum vardı ya, onlar. Ee, onun birinci damadımız. Ee, dişisi de benim dışarıdan getirdiğim rainbow kuşlarımın e, bir tane şu erkeğinin, iri turkuaz erkeğinin dişisi. Bununla anlaştığı için eşe attım arkadaşlar. Bakalım, beklemeliyiz. Bu takımım bakın kırmızı göz yavru. Daha yavru alınmadı. Bunların kendileri yavru daha iki üç aylık. Ve buradaki arkadaşlar kırmızı göz takım. Şuradaki e, yavrumla buradaki yavrum birebir aynı takımlar. Aynı şekilde anlaşan, aynı şekilde birbirleriyle kurlaşan takımlar daha ufacıkken. Ve e, bu çok gerçekten avantajlı bir durum sizler için. Yavrudan eşleme yapmak, hani öyle rastgele yan yana atıp da yavru e, almayı beklemeyen, beklemek istemeyenler için gerçekten çok büyük avantaj. E, ben şu an yerim olmadığı için veriyorum ve kırmızı göz takımım var. İlerleyen günlerde ben e, farklı kırmızı gözler oluşturacağım için şu an bunları gönderiyorum, bilginiz olsun. Ha, kalırsa da yavru yapar, yavru yaparsa da vermem. Yine öyle bir <laughs> durum var. Ee, bu oğlumu eşe atmadım. Çünkü dişisi acayip tüyde bir tüy tımarı yaptık. Ee, bunlar baba kız eşleşmesi. Bakın arkadaşlar bana çok soruyorsunuz. Kardeş kuşlar, akraba kuşlar, anne oğluyla baba kızıyla olur mu? Olur. Artık sormayın lütfen. Yani hani bunlar artık hani çok saçma konulara giriyor benim gözümde.
Akraba diye bir şey yok. Hayvan bunlar. Akrabalık yok. Herhangi bir sakatlık olmaz. Bakın çok da güzel anlaştılar. Bu şu an kızını tanımaz. Kızı da babasını tanımaz. Yani hayvanlarda böyle bir durum var maalesef. Buradaki takımım satılık arkadaşlar. Almak isteyen olursa bana Instagram üzerinden yazsın. Değerinde vereceğim bir takım. Ee, Instagram üzerinden yazın. Yani dişinin poposuna hafiften yumurta oluşturmaya başladı. Beklemedeyiz. Hayırlısı. Bu takım e, dişisini bu erkeğin bu dişi değil de diğer dişisini vereceğim gibi duruyor. Salmadı o da. E, şimdi arkadaşlar bunlar çok güzel anlaştı. Bu dişi de şunun e, dişisi, aynı zamanda şu kızın da annesi. Bakalım, bir yandan da kalsın istiyordum elimde. Çok da güzel kondisyon yakaladı. E, güzel de bir hani böyle e, hem kızıştı hem kilo falan da aldı. İyi oldu arkadaşlar. Bu dişiyi dediğim gibi tutmak istiyordum elimde. Bakalım şimdi de tutuyoruz. Burada bir yuvaya gitme durumu var. Kuyruk kaldırdı az önce. Bu da aynı şekilde. Ee, bunlardan çiftleşme yüzde yüz gelir diye düşünüyorum. Özellikle bu takımdan. Ee, şuradan da gelir. Şimdi geleceğim onlara da. Ee, bu takımda bence yüzde doksan ihtimalle çiftleşecektir ama şu erkeğin baskınlığının devam etmesi lazım. Dişi çünkü acayip agresif. Eğer dişi baskın gelirse bu çiftleşme olmaz. O yüzde onluk ihtimalle. Ee, bu takıma daha önceden e, yavru alındı diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok takım getirdiğim için yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ee, bunlar daha öncesinden yavru alınmış bir takım, takım diye hatırlıyorum. Ee, erkek acayip baskın. Şuradaki erkeğimin birebir aynısı. A, fakat farklı yerlerden geldiler. Ee, böyle güzel bir takım oluşturmak açıkçası ister, istiyordum. Ee, öyle de oldu. O yüzden tutuyorum elimde. Bakalım. Bir yumurtlasınlar. Duruma göre kararlaştıracağız. Aynı şekilde. Burada yavrular var. Bir taneyi kaydırdım ama o yavru yine altta kalmış ya. Bu iki yavru çok gelişti. O diğer e, yavrular şey yaptı ya. Ufak kaldı, ezildiler hep arada. Zaten iki tanesi ölmüştü. O bir tanesi de baktım gidiyor. Bunların arasında anne bunlar varken onu pek beslemiyor. Ee, hemen kaydırdım diğer takıma. Bunlar gerçekten zaten güzel kuşlar. Yani eş anlamında, eş bakımından güzel kuşlar. Güzel anlaşıyorlar. Ee, o yüzden arkadaşlar bakalım. Şu an için bunları beklemedeyiz. Bence bunlar olumlu sonuçlanacak yine. Burası böyle. Ee, ama hani şu, bütün şu an yaptığım takımlardan umutluyum, onu söyleyeyim. Hani umutsuz olduğum tek takım D F. D F'ler de zaten artık e, dediğim gibi erkek dişiyi beğenseydi bir şeyler olabilirdi diye düşünüyorum. Burada güzel bir eşleme yaptık. E, resesif erkeğimize pastel dişiyi attık. Ne kadar gözüküyor şöyle. Anlaşıyorlar mı? Anlaşıyorlar. Erkek aşırı kur yapıyor mu? Hayır, yapmıyor ama dişinin üzerine de gidiyor ara ara. Şu an tüylerini düzeltse de yem kusup e, ayak attığını gördüm. Bu dişi de aynı şekilde painted gibi sırf yumurtlamak için çiftleşme ihtimali olan bir dişi. O yüzden eşledim arkadaşlar. E, bunların e, Bulut'un dişisini bu erkeğe attım. Erkek boştaydı. Kime atsam kime atsam dedim Bulut'un dişisini atayım. E, bence güzel de yakıştılar. Eğer olurlarsa olur, olmazlarsa erkeği göndereceğim zaten. E, burada arkadaşlar bu takım benim demirbaşlarımdan artık. Bulut'un yavruları.
İnşallah tekrardan bir yumurtlayacaklar. Kuluçkaya yatacaklar. Burada güzel bir eşleme yaptığımı düşünüyorum. Ee, Clearwing'le D F güzel eş tuttular fakat şöyle bir problem var. Ee, D F ciddi manada canavar. İnşallah bu oğluma da zarar vermez. Bakın. Bakın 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 bakın. Görüyor musunuz? Yine yakınlaştılar. Dişinin kur yapmasına bakın. Acayip kızgın. Erkek de şimdi üzerine gidecektir onun. Bakın dişi erkeğe kur yapıyor bakın. Yani bunlar güzel şeyler aslında arkadaşlar. Bu erkek de şimdi başlayacak. Dişi acayip baskın. Hani diyor ki buradaki güç benim diye söylüyor. Ama erkek de buna müsaade etmek istemiyor açıkçası. İnşallah sonucu güzel olur. Burada ee, sarı yüzlerimi, sarı yüzle kırmızı göze eşledim. Albino'yu çektim ya bunun yanından. Hemen diğer kırmızı göze attım çünkü bununla rengi daha çok yakışıyor bakın. Renk bakımından daha uyumlular ve bu dişiyle çok daha iyi anlaştığını düşünüyorum. Bu dişi çok çok daha baskın. Yavruya çok daha meyilli. O yüzden hemen bununla bunu eşleyeyim dedim. Ve bence güzel de oldu. Şuradaki takımımı göstereyim. Yavrulu biliyorsunuz. Bu kuluçka sonrasında ee, göndereceğiz nasip olursa. Evet, annemiz burada maşallah yavruları beslemiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durumdan da bahsedeyim ufaktan size. Ee, yavrulu takım eğer huylanacağından şüphelendiysem ben bu takımın. Çünkü dişisi bir tık huylu. Eğer ben bundan şüphelendiysem bu kuşun altını ellemem. Evet, yavru kaydırırım. Bu dişi bunu anlamaz ama bunun eğer alt taban malzemesini değiştirirsem bu dişi bunu anlar. O yüzden elleyemiyorum. Ben de farkındayım ama elleyemiyorum. Ee, keşke yani tanıdığım bir dişi olsa. Eyvallah değiştiririm ama şu an olmaz. Ee, birkaç güne artık yavrular bir, bir tık daha toplasın kendini. O zaman ayarlayacağım. Bu arada kaydırdığım ortadaki yavru bakın kursağında doldurunca nasıl kendine gelmiş. Yani dişi diyorum ya arkadaşlar, bakıcı. Siz de görüyorsunuz şu anda. Hani çok şükür yalanla dolanla kuş satmadık. E siz de görüyorsunuz zaten. Ya, kuş besler dedim. Yavrusunu besler dedim ki şu anda da besliyor. Bunları da böyle eşledik. Bakın. Bunlar da böyle yuvaya gidiyorlar. Salmayı da bir göstereyim. Satılık kuşları soran var. Takım soran var. Arkadaşlar satılık takım olarak Japones var. Tek dişi olarak şov dişi var. Bunlar bakın piyasası yüksek kuşlar. Ee, Japones'in dişisinin poposunda ufak böyle hani e, sertleşmiş bir yağlanma var. Yani çok sert değil, çok da yumuşak bir yağlanma değil. Ur da değil. Yani ur gibi durmuyor arkadaşlar. Ur değil yani. Ur çok daha farklı olur. Ee, ama yumurtlamasına da engel değil. Ur yumurtlamaya engel olur ama bu engel olmuyor. Ee, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dediğim gibi e, eğer almak isteyen olursa vereceğim. Normalde vereceğim fiyatından çok çok daha uyguna veriyorum. Emin olabilirsiniz Japonesleri. Çünkü ben bu kuşların e, piyasasını da biliyorum az çok. Kırmızı göz yavru veriyor. Onun da farkında olun mutlaka. Çünkü kırmızı göz Japones e, yavru veren kuşlar gerçekten değerlidir. Klasik yavru asla atmıyor. Saçma sapan renkler asla atmıyor. E, cidden güzel yavrular veriyor. O yüzden arkadaşlar size E, diyebilirim ki yani normalde size belki de fazla gelecektir benim vereceğim fiyat ama emin olun çok çok daha yükseğine verecektim. Sırf bu nedenden dolayı düşüğüne veriyorum e, fiyat bakımından. Dişi de aynı şekilde bakın. Normalde kalıbı çok çok iyi. Şu anda kafayı tam açmadı diyebilirim. Bakın yanındaki de Jumbo ha. Şimdi diyeceksiniz ki Jumbo Show'dan daha iri. Ama normalde Show kafayı bir açsın Jumbo'dan çok çok daha iri. Hani ben bir ara ilk geldiğimde şu kuşu Jumbo, Jumbo diye, e, pardon Show Jumbo diye söyledim ya. Hani siz dediniz ki hayır bu kuş Jumbo. Evet aslında arkadaşlar bu kuş Jumbo. Ben Show Jumbo zannettim ilkten. Sonra yan yana getirince fark ettim bunun babasıyla falan. Bu kuş gerçekten şov. Ama üst vasıf bir şov mu? Hayır. Ona göre de değerinde veriyorum. Zaten üst vasıf şovlar da bin, bin beş yüz, iki bin lira civarında. Bu da onların e, yarı fiyatına. Öyle söyleyeyim. Bu dişi de o, e, bir üst vasıf şov jumbo'nun yarı fiyatına. beş on bin liraya kadar şov jumbo'nun üst vasıfı var. Tek bir tanesi. Yani ona göre siz şey yapın. E, az çok tartarsınız zaten. Anlarsınız fiyatını. Ha, e, cidden şunu da belirteyim arkadaşlar. Lütfen benden kuş alacak arkadaşlar da. Eğer e, bir buçuk iki ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra alacaksanız şimdiden yazmayın. Zaman gelsin alacaksanız öyle yazın. Veya da e, ben işte elimdeki şu kuşu satayım da öyle alayım. Arkadaşlar elinizdeki kuşu satın, niyetiniz varsa öyle alın. Çünkü ben gerçekten onun için kuş bekletmem. Ayırtacaksanız on gün ayırıyorum. Tabii kapanma süreci var. Bunu da göz önünde bulundururuz. Kaporayla ayırırım. Ee, size ve bana da yakın ortak bir noktadan teslim ederim. Ama onun dışında kesinlikle arkadaşlar kaporasız kuş ayırmıyorum. Ee, eğer adresinize götürmemi istiyorsanız, yakın bir çevredeyseniz de e, yol ücreti karşılandığı takdirde götürüyorum. Onun dışında götürmüyorum. Mesela ben e, şehir dışına kuş gönderecek olsam e, kesinlikle arkadaşlar yani yol ücretini de almak zorundayım. Çünkü otogar bana çok uzak. Gerçekten çok uzak. Benim otobana girmem gerekiyor. Öyle gitmem gerekiyor. Çok sıkıntıya girdiğim için e, kuş satışında böyle bir problem çıkıyor. Şehir dışı gönderimlerde falan ama gönderim şu an için yapmıyorum. Onu da belirteyim. Şimdi bu takımları yavaştan şöyle bir gezelim. Tekrardan göstereyim arkadaşlar. Bak dişi erkek yavaştan yuvaya yaklaştı. Hatta dişi girdi bile birkaç defa. Bu oğlum tek. Bunlar zaten kuluçkada. Bu dişi girdi arkadaşlar. Göstereyim hatta. Girerken gördünüz mü bilmiyorum ama ufaktan bir oynanış içinde bir ileri iki geri yapmış. Bunlar girmedi daha. Ee, bunlar da henüz girmedi. Daha zaten dişi yuva ya çok fazla adapte değil. Yuva ortamını bilmez. Bakın anlaşmayı görüyor musunuz? İşte bu. Yani bunlar eş kapmışlar. Tamam, sıkıntı yok. Onun dışında da bakın daha salmada kuşlar. Ufacıklar. Diğer kuşlar yanında aklı kayabilir mi? Kayar ama yine yan yanalar. Yine birbirleriyle kurlaşıyorlar. Bakın birbirlerini kaşıyorlar.
Cidden aldığınıza pişman olmayacağınız kuşlar, onu söyleyeyim. Evet, e, fiyatı normal kuşlara göre biraz tuzlu. Ama şöyle düşünün. Şu anda bir çek takım e, en az iki yüz elli üç yüz liraya satılırken piyasada bulamayacağınız bir takım onun bir tık daha üstü. Normalde bu takımları beş yüz altı yüz liraya kadar çıkartan var. Ama ben birazcık daha boyutları küçük olduğu için e, uyguna veriyorum arkadaşlar. Tabii ki de yine fiyatta bir ikram olur, kırmam. Ama lütfen çok da zorlamayın. Şöyle göstereyim. Şu sarı erkeğimiz de gidecek. Rainbow da gidecek. Yani buradan sadece şu ortadaki oğlum kalıyor. Onun dışındakilerin hepsi gidiyor. Aynı şekilde burada da bu takım da gidiyor. Jumbo da gidiyor. Japones de gidiyor arkadaşlar takımlar. Şov dişi de gidiyor. Ee, eğer şununla eş olmazsa bu oğlum da gidiyor. Evet, erkek üzerine gidiyor ama bakalım dişi kabul ederse olacak. Yani bir ağız alsam bana yeter zaten. Kan ayırırım sadece. Kan biriktiririm onlardan. Zaten bir salma daha yaptıracağım nasip olursa. Onu da inşallah geldiğinde e, şu kafeslerin altına koyarız. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kuşlarımızı eşledik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.